Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. 21. sorumuzdan devam ediyoruz. Bir problem sorusuyla karşı karşıyayız. Bir baktık bakalım. Bir çiftlikteki hayvanların %40'ı koyun, kalanı ise keçidir. Bu çiftlikteki koyunların %30'u ile keçilerin %60'ı satılınca geriye toplam 104 hayvan kalıyor. Başlangıçta kaç tane keçi vardır diye sorulmuş arkadaşlar. 21. sorumuzdayız. Şimdi arkadaşlar ben koyun sayısını 40x seçersem keçiyi de 60x seçeyim. Bana diyor ki koyunların %30'unu satalım. 40x'in %30'unu hesaplıyorum. 12x'ini sattım. Keçilerin de %60'ını satalım. Sıfırları şöyle götürdüm. 36x'ini sattım. Toplamda sattığım miktar 48. Kalan ise 52x. 104'müş. X buradan 2'dir. Başlangıçta kaç tane keçi var? Yani şunu soruyor. 60 çarpı 2'den 120. Denizli cevabımız doğru olmuş olacak. Teşekkür edip bir sonraki soruya geçiyorum. Ömer evinden 1500 metre uzaklıkta bulunan okuluna sabit hızla giderken yolun yarısında kitabını evde unuttuğunu fark edip geriye dönüyor. Kitabını evinden alıp tekrar sabit hızla okula giden Ömer'in okula olan uzaklığını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet arkadaşlar, 22. sorumuzda bir grafik sorusunu görüyoruz. Ömer önce 1500 metre uzaklıkta bulunan okuluna gidiyor. Yolun yarısında kitabını evde unuttuğunu fark ediyor ve tekrar geriye dönüyor. O halde arkadaşlar baştan yaklaşacak sonra tekrar uzaklaşacak yorumunu yapabiliriz. Gördüğünüz gibi Ceyhan şıkkında baştan okuluna yaklaşıyor yolun yarısına kadar. Şöyle göstereyim. Sonra unuttuğunu fark edip tekrar eve dönüyor ve okuldan uzaklaşıyor. Sonra tekrardan okula yaklaşıyor. Yani Ceyhan şıkkı bizim istediğimiz cevabı verecektir. Ahmet her biri 10 sorudan oluşan 10 test hazırlayacaktır. Her testte tam olarak 6 soru sadece o testte bulunacaktır. Buna göre Ahmet'e gerekli olan soru sayısı en az A, en çok B, o halde A artı B toplamı kaçtır şeklinde soruluyor.
Arkadaşlar şimdi bu soruda farklı yollarla çözebilirsiniz. Ben şöyle düşüneceğim. Birinci soru, ikinci soru, şöyle devam etsin. Dokuzuncu soru, 10. soru. Her biri için zaten dışarıdan 6 soru gerekecek arkadaşlar. Çünkü sadece o testte yani özel olacakmış. O zaman her biri için 6 farklı soru gerekecek. Yani 60 toplamda gerekli soru sayımız. Arkadaşlar 4 tane daha dışarıdan getirip ve onları ortak diğer sorularda da değişimli kullanıp 64 tane en az soru sayısının olması gerektiğini söyleyebilirim. Ve arkadaşlar 60 tane zaten gerekliydi biliyorsunuz. Bu 4 tane dışarıdan getireceğimiz 4 taneyi ikişerli ikişerli her bir soru grubu için ikişerli ikişerli gruplandırırsak toplamda 2 çarpı 10 tane kadar soru gerekecektir. O zaman arkadaşlar en çok değeri de 80 olacak. O zaman bize kaç tane soru gerekecek? 144 en az ve en çok değerimiz. Evet arkadaşlar, geldik 24. soruya. 24. soruda arkadaşlar bir tablo sorusu var ve gerçekten güzel bir soru. Büyütmeye çalışıyorum şu an sizler için. Evet. Yukarıdaki tabloda bir tüccarın aldığı ürünlerin miktarları ve bunlardan elde ettiği kar yüzdeleri verilmiştir. Tüccar ürünlerin tamamını satmıştır. Tüccar buğday, mısır, arpa ve pamuğun her birinin tamamını sırasıyla 2, 4, 5 ve 6 ile orantılı olacak şekilde mal ederek bu ürünlerin satışından toplam 660 TL kar elde ettiğine göre 1 kilogram mısırın alış fiyatı kaç TL'dir diye bize soruluyor arkadaşlar. Şimdi ben o zaman diyeceğim ki mısır, buğday 2K olsun. Diğeri 4K olsun. Şöyle üzerlerine yazalım. Buna 5K diyelim. Diğerine de 6K diyelim. Kar yüzdelerini hesaplayalım. 2K'nın %30'u kadar kar. Başka 4K'nın %20'si kadar. Tek tek hesaplayacağım. 5K'nın %12'si ve 6K'nın %40'ı kadar kar. Toparlarsam eğer arkadaşlar buradan 400, evet arkadaşlar bu ifadeleri toparlarsam toplamda 440K bölü 100 kadar bir karımız olmuş olacak. Bu da 660'a eşitti. Buradan bir 0, bir 0 atalım. 11'e bölelim 4, 11'e bölelim 6 olsa. Buradan da 600, 4K 600 ise K'yı ben 150 bulmuş olacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar K'yı buradan 150 bulmuş olacağım. Mısırımız arkadaşlar o zaman ne olmuş olacak? O halde mısırımız arkadaşlar 4K'dan mısırımız 600 olmuş olacak. O zaman diyorum ki 150 kilogram mısır 600 lira ise 1 kilogram mısır kaç liradır? Arkadaşlar burada 150'ye böleceğiz. O zaman cevabımız ne olmuş olacak? 4. Son yaptığım işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Kar yüzdeleriyle çarpıp toplam karı belirledim. 660'a eşitledim. K'yı buldum 150. K'yı 150 bulduktan sonra mısırın 4 çarpı 150'den 600 geldiğini belirledim. Mısır için diyorum 150 kilogramı 600 lira ise 1 kilogramı ne kadardır? Cevap 4 doğru olmuş olacak. Güzel bir soru arkadaşlar. Geldim 25. sorumuza. Arkadaşlar 25. soru bir karmaşık sayılar sorusu. Ben şöyle yapacağım. Şunu karşıya atacağım. İçler dışlarımı yapıyorum. İ kare neydi arkadaşlar? Eksi 1. O zaman z kare 1 olmuş oldu. Yani z karmaşık sayımız nedir? 1 diyebiliriz. Evet, geldik 26. bileşke fonksiyon sorusunun tanım kümesini sormuş. Şimdi arkadaşlar önce fonksiyonun kendisinin ne olduğunu belirleyelim. G bileşke fx fonksiyonun tanım kümesini sormuş. Şimdi fx'i biliyoruz ki küp kök x eksi 2. O zaman G'de küp kök x eksi 2 lazım bize. Bu da 4. dereceden küp kök x eksi 2 olmuş olacak. Biz sizlere demiştik ki arkadaşlar derece çiftse tanımlı olabilmesi için içerisi büyük eşit 0 olmak zorunda. Yani küp kök x eksi 2 büyük eşit 0. Buradan küp kök x büyük eşit 2, küpünü aldım. O halde x büyük eşit 8. O halde Adana cevabı istediğimiz cevabı verecektir. Sevgili arkadaşlar geldim 27. soru bir polinom sorusu. Px artı 2 polinomunun sabit terimi nedir? Şimdi arkadaşlar size bir kısa hatırlatmada bulunmak istiyorum. Sabit deyince x gördüğümüz yere 0, katsayıları toplamı deyince x gördüğümüz yere 1 yazıyorduk. Tekrarlıyorum. Sabit polinomda sabit terimi sorulduğunda Sabit terimi sorulduğunda normal bir polinom, herhangi bir polinom olarak alalım. Sabit terim sorulduğunda x gördüğüm yere 0, katsayılar sorulduğunda, toplamı sorulduğunda x gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. O zaman ben burada x yerine 0 yazıp P2 bulmam gerektiğine karar verdim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. X'i dağıtacağım size. Ben diyorum ki şunu bu tarafa atayım, bunu da bu tarafa atayım. Px parantezini aldım. Güzel geldi. Çarpanlarını ayırdım sağ tarafı. X eksi 2'ler gitti. Px polinomuna ulaştım. Şimdi arkadaşlar bana P2'yi sorduğuna göre ben Px'i ne buldum? X artı 1. 2 yazacağım. O zaman cevap ne gelecektir? Denizli. 27. sorumuzun cevabı Denizli 3 doğrudur. Evet, 28. soru gerçekten güzel bir soru. Tam ÖSYM tarzı, bir bakalım şimdi. Önce bir okuyoruz arkadaşlar. 6 farklı top 1'den 5'e kadar numaralandırılmış 5 kutuya rastgele atılacaktır. Bir numaralı kutuya 3 topun atıldığı kaç farklı durum oluşturulabilir? Şimdi arkadaşlar o zaman bir numaralı kutuya 3 tane top atılacaksa önce 6 toptan 3 top seçiyorum. Buraya bir numaralı kutuya atıyorum. Sonra elimde kalan 3 top var. Elimde kalan 3 topu 4 kutuya, 4 farklı kutuya nasıl atabiliyorduk? 4 üzeri 3 şeklinde. Posta üzeri mektup gibi düşünüyorduk. Altın üçlü kombinasyonu 20, 4'ün küpü 64, çarpar isem 1280 Edirne cevabımız doğrudur. Evet, geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 29. sorumuzu bir okuyorum şimdi sizlere. Sarı topların 2, 5, 7 ve 8, beyaz topların ise 1, 3 ve 4 ile numaralandırıldığı 7 topun olduğu bir torbadan rastgele 2 top alınacaktır.
Buna göre alınan topların üzerindeki numaraları toplamının asal olma olasılığı kaçtır? Evet arkadaşlar, istenilen şey numaralar toplamı asal. İstenilen şey numaralar toplamı asal olacak. Şimdi olasılığı nasıl tanımlıyorduk biz sizlere? İstenilen durum, tüm durum. Tüm durum nedir arkadaşlar? 7 tane toptan herhangi 2 top seçmemiz. İstenilen durumu şimdi ben sizlere oluşturacağım. Şimdi kullanacağımız sayıları da görelim. Evet. Hangi ikiliyi alırsak toplamları asal olur diye bakacağım. Örneğin 2 ile 1'i alsak, 2 3'ü alsak, 2 5'i alsak. Bakın topladığımda 3, topladığımda 5, topladığımda 7. Asal geliyor mu? Geliyor. 5 8'i alsak, topladığımda 13, asal geliyor mu? 7 4'ü alsak, topladığımda 11, asaldır. 8 3'ü alsak, asaldır arkadaşlar. 1 4'ü alsak, topladığımda 5, asaldır. 3 4'ü alsak, topladığımda 7 asaldır. Bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. 2 ile 1'i seçtim. Topladığımda 3 asal. 2 ile 3'ü topladım 5 asal. 2 ile 5'i topladım 7 asal. 5 8 13 asal. 7 4 11 asal. Gördüğünüz gibi 11 asal, 5 asal, 3 ile 4'ün toplamı 7 asal. Kaç tane durum söz konusu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman arkadaşlar istenilen durum 8'dir. İstenilen durum neydi? Numaraları toplamı asal olacak. O zaman 8 bölü 21. Ceyhan şıkkımız doğrudur. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.